Namaz kılan insan ile namaz kılmayan insan arasındaki farklara rakamlarla gelin bir göz atalım. Namaz kılmayan bir insan yirmi dört saat içerisinde belki de bir defa bile Allah demiyor. Namaz kılan bir insan günde beş defa abdest alıp günahları dökülürken günde beş defa namaz kılıp o iki namaz arasındaki küçük günahları da dökülüyor. Rakamlarla incelediğimizde namaz kılan bir insan günde tam kırk defa Fatiha suresi okuyor ve meleklerle beraber amin diyor. Bunların akabinde yani namazları kılarken Fatiha'dan sonra otuz üç tane sure okuyor. Bakın diğeri bir defa Allah demezken namaz kılan insana bakın. Namaz içerisinde Allahu Ekber diyoruz ya, yaklaşık tam iki yüz kırk defa Allahu Ekber, Allah'ım sen en büyüksün diyoruz. Oturduğumuzda Ettehiyyatü, salli, barik, Rabbena dualar okuyoruz. Ettehiyyatü okuduğumuzda Peygamberimize selam gönderip kelime-i şehadet getiriyoruz yaklaşık yirmi küsür defa. Ve Rabbena dualarında yaklaşık on beş kere Allah'ım bizlere dünyada iyilik ve güzellikler ver, ahirette de iyilik ve güzellikler ver, bizleri cehennem ateşinden koru diyoruz. Allah'ım annemi, babamı ve bütün inananları bağışla diye herkese dua ediyoruz. Namaz kılmayan insan kaç defa dua ediyor? Namaz bitince iki dakika dua etsek, günde beş vakitten tam on dakika Rabbimizle görüşüyoruz. Elimizi açıyoruz, yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Allah'ım beni affet, Allah'ım bizi bağışla, Allah'ım bize sağlık, sıhhat ver ve istediklerimizi, bütün her şeyi istiyoruz. Rabbimizle dertleşiyoruz, isteklerimizi istiyoruz. Peki namaz bittikten sonra tesbihat çekiyoruz değil mi? Peygamberimiz buyuruyor ki kim namazın sonunda otuz üç Subhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber bunları çekerse La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse günahları denizlerin köpüğü kadar olsa affedilir diyor. Ve biz bunu günde tam beş defa yapıyoruz. yüz altmış beş tane Subhanallah, yüz altmış beş tane Elhamdülillah, yüz altmış beş tane Allahu Ekber diyoruz. Peki namaz kılmayan kardeşim, sen günde kaç defa, günde kaç kere Allah'ı hatırlıyorsun? Bir düşün bakalım, bu üç günlük dünyada kaç defa Allah diyorsun?